Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. Bugün yeni bir vlogla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar bayağıdır çekmediğim temizlik vlog çekeceğim. Normal günlük temizlik bir vlog çekeceğim. Bugün sizlerle birlikte günüme başlamak istiyorum. Bir yandan da vlogumu başlatmak istedim. Önce mutfaktan başlayacağım. Zaten görüldüğü üzere kahvaltımızı yaptık. O aşamaları falan çekmedim zaten. Şimdi dedim mutfağı toparlamaya başlarken videomu da açayım. Ondan sonra yavaş yavaş, daha doğrusu yavaş yavaş dediğim hızlandırılmış bir şekilde izleyeceksiniz tabii ki sizler arkadaşlar, ama hemen salonu falan toparlamaya geçeceğim. Onları da sizlerle birlikte yapacağız. Şimdi gelin arkadaşlar, lafı fazla uzatmadan hemen videomuza, vlogumuza ve günümüze başlayalım.
İşlerimi bitirdim. Şimdi artık görüldüğü üzere çocuklara bisküvi hazırlamaya geldim. Çocukların uyku vakti artık. Bir güzel evi <laughs> misledim yani. Süpürdüm, viladaladım. Sonrasında da toz aldım. Yani ufak tefek çekmeye çalıştım arkadaşlar sizler için. Onun dışında şimdi çocukların karnını bir doyuracağım. Kalktıklarında da normal yemeklerini yiyecekler. Hani böyle uyku vakti olduğu için hemen böyle alelacele Bir de hani bisküviyi çok seviyorlar. Her <laughs> öğlen arası geldiğinde yani anlıyorlar çocuklar uyku saatinden önce hani bisküvi yiyeceklerini falan. Şimdi bisküvi ve yoğurtla vereceğim. Onlar yesinler, uyusunlar. Sonra ben de bir anne saati yapayım artık. Bir kahvemi içeyim, biraz dinleneyim. Sonrasında da yemek yapımına başlayacağım. Bakalım günümüz tekrardan nasıl ilerleyecek, neler yapacağım. Yine sizlerle beraberiz. Şimdi ben bisküvileri hazırlayayım. Hallettim. Çocuklarımın karnını doyurdum ve şimdi geldim anne saati yapmaya. Çünkü biraz önce uyuttum. Daha yeni uyudular. Ben de onlar uyur uyumaz hemen <laughs> ay tekerleme gibi oldu. Hemen dedim kahvemi yapayım, birazcık da dinleneyim. Gerçekten yoruldum. Sonrasında da zaten demiştim hani sizlere yemek yapacağım diye. O aşamaları da inşallah çekeceğim sizler için. Şimdi ben kahvemi yapayım. Gelin siz de bana eşlik edin. Şimdi ben kahvemi yaptım geldim, sizlerle bir şey paylaşmak istiyorum. Beni Instagram'dan takip edenler hani bilirler, çevremdekiler de bilirler. Yani YouTube'da da kısa bir video şeklinde paylaşmıştım. Şimdi de videomda yer vermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Bir tane network şirketine üye oldum. Orada yani elimden <laughs> geldiğince çalışmaya başladım diyebilirim. Yeni işim oldu diyebilirim.
Üye olunca da arkadaşlar başlangıç paketi aldım. Ve bunu da sizlerle herhangi bir işbirliği falan yok zaten. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Kullandım, memnun kaldım. Şu anda da <laughs> hala kullanmaya devam ediyorum. Yani üyelere özel bu paketi sadece arkadaşlar, yani birazdan göstereceğim, 160 TL alabiliyorsunuz. Tabii ki şu anda hani yeni yıla girdik. Fiyatlar ne durumda? Onun hakkında da eğer isterseniz Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Şuralara bir yerlere yazarım arkadaşlar. Şimdi şöyle, ben şöyle bir set aldım arkadaşlar. İsterseniz bu hani üye olduktan sonra isterseniz temizlik seti, isterseniz kişisel bakım seti, isterseniz böyle makyaj seti olarak alabilirsiniz. İhtiyacınız neyse onu alabiliyorsunuz. Böyle çok güzel bir kutusu var. Yani yine söyleyeyim, herhangi bir işbirliği falan değil. Şimdi arkadaşlar ben tek tek malzemeleri göstereceğim. Şöyle bir, yani kullandığım için şöyle bir makyaj temizleme mendili çıkıyor içerisinden kutunun. Burada ufak tefekler var, onları da size daha sonra paylaşacağım. Ama önce kutunun içindekileri sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir balm çıkıyor. Bundan sonra, yani bunu kullandıktan sonra eminim ki çok seveceksiniz. Hatta ben kullana kullana bitirdim. Bakar mısınız? Böyle E vitamini veriyor cildinize. Benim ellerimde çatlaklar vardı. Yani hani böyle çatlak dediğim arkadaşlar su ve deterjana karşı bir alerji gibi bir şey oluyor. Ve sonra ellerim çatlıyor. Bu gerçekten çok iyi geldi. Ve bu kutunun içerisinde bunu ayrı olarak da satın alabilirsiniz. Sonra arkadaşlar şöyle BB krem çıkıyor. Şöyle yine CC krem var. Sonra arkadaşlar şöyle bir ruj. Gerçekten çok güzel. Rengini de şöyle göstereyim sizlere. Ben çok beğendim. Ben de zaten biliyorsunuz normalde makyaj yapmıyorum. Böyle ara sıra dışarı çıkınca belki. Yani önceden <laughs> çekmedim. Hani yani çekmiştim de hani kullanmadan önce böyle kısa bir video halinde atmıştım. Video halinde atmadığım için kullandım ben de. Şöyle bir el kremi. Bu da çok güzel kokuyor. Bu da arkadaşlar vanilyalı. Böyle cep boy, çanta boy diyebilirim. Onun dışında arkadaşlar şöyle bir bakayım. NutriPlus'ın bu da zayıflama çayı oluyor. Biliyorsunuz <laughs> zaten benim ihtiyacım yok ama yine de işte kutunun içerisinde çıkıyor. Şöyle arkadaşlar bir maskara, şöyle çiftli, bakın bir tane böyle. Bakın arkadaşlar şöyle gerçekten muhteşem.
Böyle göstereyim sizlere de. Ters tutuyormuşum ya. Onun dışında arkadaşlar şöyle bir göz kalemi. Şöyle yine küçük tester bir ruj gibi bir şey. Ruj yani. Ondan sonra şöyle arkadaşlar sizlere böyle katalog tarzı bir şey gönderiyor. Bunlar tester fondöten arkadaşlar. Ve şöyle girişimci kataloğu çıkıyor arkadaşlar sizlere. Ve burada işte ürünler hakkında, iş hakkında bilgi edinebiliyorsunuz. Güzel bir katalog. Bilmediğiniz hani ürünler hakkında da sayfaya girmeden bu katalogdan işte neye yarıyor, ne işe yarıyor görebilirsiniz. Eğer ki arkadaşlar sizler de bu ürünlerden hani indirimlerden faydalanmak istiyorsanız ya da kazanç sağlamak istiyorsanız ekibime üye olmanız yeterli ve bunun için de bana Instagram üzerinden dediğim gibi ulaşabilirsiniz. Çevremde yani ben biliyorsunuz Ahlat'ta oturuyorum. Ahlat'ta olup beni takip eden ve bu ürünleri denemek isteyenleriniz varsa şöyle küçük tester parfümlerim var elimde arkadaşlar. Ondan sonra yine şöyle tester ürünlerden var. Eğer denemek isteyenleriniz varsa bana lütfen ulaşın. Sonrasında elimde olan diğer ürünleri de göstermek istiyorum. Şöyle koyabilirsem. Bunları sizlerle paylaşayım istiyorum. Sizlere göstereyim istiyorum. Yani elimde var. Kullanmak isteyen varsa, denemek isteyen varsa ekibime üye olabilirsiniz. Bunları indirimli alabilirsiniz. Kazanç sağlayabilirsiniz. Hem bana da yani üye olmasanız dahi ekibime yani nasıl söyleyeyim benden ürün alarak bana destek de olursanız çok çok mutlu olurum. Onun dışında arkadaşlar elimde şöyle bir erkekler için şöyle tıraş sonrası losyonu var. Bundan benim eşim de kullanıyor ve çok çok memnun. Dilerseniz bu da elimde mevcut ya da siparişini oluşturabiliriz. Böyle ben ondan sonra bir de son olarak arkadaşlar şöyle Doktor Tuna'nın el kremi var. Kuruyan ciltler için işte ellerinizde yara bere varsa onlara da iyi geliyor. Böyle göstereyim. Ben bunu da kullanıyorum arkadaşlar ve memnunum. Böylece sizlere de kullandığım ürünleri ve memnun olduklarımı söyledim. Sizler de ekibime üye olarak veya benden ürün satın alarak destek olabilirsiniz. Ulaşmak isteyenleriniz Instagram üzerinden veya yorumlar bölümünden bana ulaşabilirler.
Sizlerden mesajlarınızı bekliyorum. Bana numaralarınızı göndermeniz yeterli. Dönüş sağlayacağım. Hepinize buradan destek olan herkese şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar şimdi geldim yemeğimi yapmaya. Bugün yemekte Ahlat yöresine ait ufak köfte yapacağım. Yani burada ufak köfte diyorlar. Bazı yerlerde böyle analı kızı diyorlar. Hani bunun işte büyüğü falan kıymalı yapıyoruz. Bazı yörelerde analı kızı diyorlar ama bizim yöremizde de ufak köfte diyoruz. Ben de getirdim. Biraz böyle ufak köfte yapacağım. Yanına da pirinç pilavı yapacağım. Salata, ayran derken bugünün menüsü de böyle olacak. Şimdi bunun içerisinde arkadaşlar bulgur, bir yemek kaşığı un, bir tane yumurta, şöyle yarım kase kadar da tavuk robottan çektim. Onu da şimdi arkadaşlar yoğurmaya başlayacağım. Şuraya da suyumu getirdim. Yaptıklarımı da şu görmüş olduğunuz, biz buna kevgir diyoruz. Kevgire alacağım arkadaşlar. Öyle. Şimdi ben yapmaya başlayayım. Bugünün menüsü de bu şekilde olacak. Yani <laughs> her gün ne yemek yapayım diye düşünmekten bugün de bu yemeği buldum. Şimdi ben yemeğimi yapmaya başlayayım. Şimdi ben köftelerimi şöyle görüldüğü gibi hazırladım. Zaten az yaptım arkadaşlar. Şurada soğan ve salçasını kavuruyorum. Bu arada ben köftenin hamuruna hani nane de eklemiştim. Onu <laughs> söylemeyi unutmuşum arkadaşlar. Nane de ekledim. Burada da tavuk haşlanıyor. Çocuklar belki hani bu köfteyi yemezse onlar da tavuk yesin diye düşündüm. Şimdi soğanın salçası güzelce kavrulsun. Köftelerle buluşturacağım. Pişmeye bırakacağım. Sonrasında da pilav yapacağım yanına. Öyle bugünün menüsünü öyle çıkaracağız. Zaten sizinle adım adım paylaşacağım. Evet arkadaşlar, geldik yine bir videonun ve bir günün daha sonuna. Umarım beğenerek, keyif alarak izlediğiniz bir vlog olmuştur. Artık bu videomu da daha fazla uzatmadan kapatmak istiyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.